Değerli arkadaşlar, artık sıkıldınız, artık sonucu bekliyorsunuz. Bunun farkındayız. Bizler de sizler gibi çok merak ediyoruz. Y K S iki bin yirmi dört adına bütün duyurular, son dakika gelişmeleri bu kanalda olacak. Özellikle tercih döneminde ücretsiz tercih rehberliği için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy bugün Y K S iki bin yirmi dörde giren en genç ve en yaşlı adayla bir araya geldi arkadaşlar. Dile kolay seksen beş yaşındaki, e, amcamızı görüyorsunuz ve on beş yaşındaki hanımefendiyi görüyorsunuz. Tabii bizi ilgilendiren nokta Y K S iki bin yirmi dört sonuçlarıyla alakalı neler dedi. Hamdolsun bu sınav süreç olarak gayet güzel geçti. Şu anda da sınavın optik okumalar kısmını tamamladık. Evet, bizim zamanla yarıştığımız, işaretlediğimiz o optik formlar şu anda tamamlandı dedi. İnşallah on yedi Temmuz gibi, ama ben bu ibareye takıldım arkadaşlar. Zaten resmi açıklama tarihi on yedi Temmuz ama burada biraz sanki, e, ÖSYM Başkanı yuvarlak konuştu. on yedi Temmuz gibi de bu sınavın sonuçlarını tüm kamuoyuyla paylaşacağız. O yüzden biz bu anlamda süreçlerimizi güzel geçiriyoruz. ÖSYM olarak, e, devletin sınav merkeziyiz. Bu sene, e, altmışa yakın sınav yapacağız dedi. Dediğimiz gibi on yedi Temmuz gibi açıklayacağız dedi. E, ben bunun bir iki gün önce olmasını şahsen bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz için o optik okumalar hayırlı olsun. İnşallah orada doğru cevaplarınız çok olsun diyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.